Bismillahirrahmanirrahim. Hay ve kayyum olan Allah'tan başka ilah yoktur. Baki ve daimi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Tek olan, eşi ve benzeri olmayan Allah'tan başka ilah yoktur. İlk ve son olan Allah'tan başka ilah yoktur. Ayetleriyle açık, zatıyla gizli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Güçlü ve kuvvetli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Hikmetli ve bağışlayıcı olan Allah'tan başka ilah yoktur. İşiten ve gören Allah'tan başka ilah yoktur. Lütuf sahibi ve her şeyden haberi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Güzel huylu ve ilim sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Nimetleri bahşeden ve kudretli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Günahları bağışlayan ve şükürleri kabul eden Allah'tan başka ilah yoktur. Çok cömert ve kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Çok iyilik yapan ve merhametli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Güçlü ve hikmetli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Alçaltan ve yükselten Allah'tan başka ilah yoktur. Koruyan ve zengin eden Allah'tan başka ilah yoktur. Cömert ve ihtiyaçları veren Allah'tan başka ilah yoktur. Kaim olan, uyumayan, temiz ve saf olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yücelik ve güzellik sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Her şeye şahit olan ve gözeten Allah'tan başka ilah yoktur. Kullarına çok yakın olan ve duaya icabet eden Allah'tan başka ilah yoktur. Zorlukları açan ve bilen Allah'tan başka ilah yoktur. Vekil ve rızık veren Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük ve yaratıcı olan Allah'tan başka ilah yoktur. Önem verilecek şeylerin ilki olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yardıma ihtiyacı olmaksızın baki olan Allah'tan başka ilah yoktur. Çok sevilen ve şanı yüce olan Allah'tan başka ilah yoktur. İlk defa örneksiz her şeyi yaratan, sonra da yeniden yaratacak olan Allah'tan başka ilah yoktur. Her dilediğini yapan Allah'tan başka ilah yoktur. Melik olan, varis olan Allah'tan başka ilah yoktur. Baki olan, kıyamet günü ölüleri diriltecek olan Allah'tan başka ilah yoktur.
Var eden ve şekil veren Allah'tan başka ilah yoktur. İşlerin inceliklerini bilen ve onları düzenleyen Allah'tan başka ilah yoktur. Her şeye galip ve hakim, varlıkların efendisi Allah'tan başka ilah yoktur. Nimeti bol ve ihsanı geniş olan Allah'tan başka ilah yoktur. Bağış ve iyilik sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Doğruya hidayet eden ve kuvvetli olan Allah'tan başka ilah yoktur. Verdiği sözü tutan Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçek hak olan Allah'tan başka ilah yoktur. Tövbeleri kabul eden ve yardım eden Allah'tan başka ilah yoktur. Yücelik, ihsan, ikram sahibi ve büyüklük kendisine ait olan Allah'tan başka ilah yoktur. Cömertlik ve üstün kılma kendisine has olan Allah'tan başka ilah yoktur. Tek olan ve hiçbir şeye ihtiyaç duymayan Allah'tan başka ilah yoktur. Ne eşi ne de çocuğu bulunmayan Allah'tan başka ilah yoktur. Kainatı yoktan yaratan ve bol nimet veren Allah'tan başka ilah yoktur. Hızlı hesap gören Allah'tan başka ilah yoktur. Geniş nimet ve ihsan sahibi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Selamete çıkaran ve emniyete kılan Allah'tan başka ilah yoktur. Kefil ve koruyucu olan Allah'tan başka ilah yoktur. Hikmetli ve ihsanı bol olan Allah'tan başka ilah yoktur. Göklerin, yerin ve büyük arşın Rabbi olan Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'ın rahmeti, Efendimiz ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve arkadaşlarının hepsinin üzerine olsun. Onlara rahmetinle muamele et ey merhametlilerin en merhametlisi. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.